Sosyal paylaşım sitelerinde neler yapabilirsin? İnsanlarla iletişime geçebilirsin. Hem de bir sürü insanla. Resimlerini paylaşırsın. Espriler yaparsın. Düşüncelerini herkesle paylaşırsın. Arkadaşlarının neler yaptığını öğrenirsin. Yani her şey çok kolay. Zaten sorun da bu. Bazen biraz fazla kolay. Evet, böyle siteler zararsız gibi görünebilir. Ama bir kez girdiğinde dikkatli ol. Tehlikeli bir yer haline gelebilir. Eğer ailen hesap açmana izin verdiyse unutma, paylaşım sitelerini akıllıca kullanmalısın. Bazı prensipler edin. Paylaştığın şeyleri televizyonda veya gazetede görmek ister miydin? Cevabın hayırsa sayfanda da paylaşma. Buna kişisel bilgilerin de dahil. Mesela telefon numaran, ev adresin ve okulunun adı. Evde değilsen veya tatile gidiyorsan sayfanda bunu asla paylaşma. Bunlar zararlı gibi görünmese de tam da hırsızların ihtiyacı olan bilgilerdir. Böylece evine girebilir veya kimlik bilgilerini çalabilirler. Şimdi de dışarıdan nasıl göründüğüne bakalım. Fotoğrafların ve yorumların senin hakkında çok şey anlatır. Bir resmini paylaştığında kendine şöyle sor. İnsanların beni böyle mi tanımasını istiyorum? Mesela ileride bir iş görüşmesinde bu resmi görmelerini ister miydim? Kutsal Kitap Özdeyişler yirmi iki birde şöyle der. İyi at, gümüş ve altından iyidir. Sonra silerim diyerek kendini kandırma. Sosyal paylaşım sitelerinde bir şey paylaşmak, çıkmayan kalemle yazı yazmaya benzer. Güzel. Artık neler paylaştığına dikkat ediyorsun. Şimdi de bunları kimlerle paylaştığına bakalım. Arkadaşların kimler? Bazı kişilerin yüzlerce online arkadaşı var. Bazılarının ise binlerce. Ne kadar çok arkadaşım olursa o kadar iyi diye düşünüyorsan yanılıyorsun. Böyle yaparsan kendini tehlikeye atarsın. Unutma, online arkadaşlarınla iletişime geçtiğinde dolaylı olarak onların arkadaşlarıyla da iletişime geçersin ve onların arkadaşlarının arkadaşlarıyla. Bunun sonucunda ise tanımadığın kişilerin paylaşımlarını görmeye başlarsın. Ahlak standartları ve inançları senden farklı olan kişilerin. Belki küfürlü konuşuyorlar ya da kötü şeyler paylaşıyorlar.
Sonuçta bunlar internette bile olsa görüşmek istemeyeceğin kişiler. Başka bir tehlike daha var. Kutsal Kitap Mezmur yirmi altı dörtte iç yüzlerini gizleyen insanlardan bahseder. Onlar başka biriymiş gibi davranırlar ve samimi görünürler. Ancak çok tehlikeli olabilirler. Öyleyse arkadaşlar söz konusu olduğunda seçici ol. Sanal alemdeki en güvenilir arkadaşlar, gerçek hayatta da tanıdığın kişilerdir. Düşünmen gereken bir şey daha var. Bu siteler ne kadar zamanını alıyor? Kim ne paylaşmış diye bakmak bağımlılık yaratabilir. Bunun için kendine bazı sınırlar koy ve online hayatının gerçek hayatının önüne geçmesine izin verme. Evet, sosyal ağlarda arkadaşlarınla güvenli bir şekilde eğlenebilirsin. Tabii tehlikelere dikkat ettiğin sürece. O zaman bir dahaki sefere sosyal paylaşım sitelerini akıllıca kullan.